Herkese selamünaleyküm dostlar. Yeni konu ve güncel gelişmelerle yeniden sizlerleyim. Bugün İslam aleminde rahmeti ve bereketi bol üç ayların habercisi olan Regaib Kandili. Regaib gecesi duaların geri çevrilmediği bir gecedir. Bunu fırsat bilerek bu gece dualarımızı eksik etmeyelim. Hepimizin Regaib Kandili mübarek olsun. İlk olarak Füzeler Diyarı Kuzey Kore. Kuzey Kore lideri Kim Jong, Güney Kore'yi baş düşman şeklinde nitelendirerek bu ülkeyle savaşa girmekten kaçınma niyetlerinin olmadığını bildirdi. Kim Jong, Güney Kore'yi baş düşman olarak nitelendirerek bu ülkeyle ilişkilerde meşru müdafaa için askeri kabiliyeti artırmanın ve nükleer caydırıcılığın öncelikleri olması gerektiğini vurguladı. Ayrıca Kim Jong, Güney Kore'ye karşı tek taraflı savaş başlatmayacağını ancak savaştan da kaçınmayacağı niyeti olmadığını aktararak Güney Kore silahlı kuvvetlerini Kuzey Kore'ye karşı kullanmaya kalkışır ya da egemenliği ve güvenliği tehdit ederse elimizdeki tüm imkanları seferber ederek Güney Kore'yi ortadan kaldırmakta tereddüt etmeyiz ifadelerini kullandı. Füzelerin patronu her zamanki gibi formunda. Son olarak Kim Jong, fabrikaların yeni silah ve ekipmanları üretmesinden duyduğu memnuniyeti dile getirdi ve ülkenin savaş hazırlığı durumunu geliştirmek için daha çok çalışmaları gerektiği talimatını verdi. Ve Yunanistan'dan son dakika Türkiye açıklaması geldi. Yunanistan Başbakanı Mitsotakis, Ege'nin çok karmaşık bir coğrafi yapıya sahip olduğunu belirterek bu meselenin bir anda çözüleceğini düşünmediğini ancak iyi niyetle yaklaşacağını söyledi. Ayrıca Yunan Devlet Televizyonu'na konuşan Yunanistan Başbakanı Mitsotakis, Ege'de yaşanan gerilimler ve Türkiye'nin A B D'den F on altı satın almasına ilişkin çarpıcı açıklamalarda bulundu. Mitsotakis, Yunanistan'ın A B D'den F otuz beş satın alma talebinin olgunlaştığını kaydederek A B D'nin bu talebe yakın zamanda cevap vermesini beklediğini söyledi. Türkiye'nin de A B D'den F on altı satın alma talebine ilişkin soruyu cevaplayan Mitsotakis, ne bunu engellemeye çalışırız ne de savunma ekipmanının bir başka ülkeye satışını etkileyecek imkana sahibiz diye konuştu. Ayrıca Mitsotakis, New York'ta düzenlenen yatırım konulu bir foruma katılmak üzere iki hafta içinde A B D'yi ziyaret edeceğini belirterek A B D'deki yatırımcılara Yunanistan'daki imkanların tanıtılacağını dile getirdi. Ve son olarak Mitsotakis, Ege'de coğrafyanın çok karmaşık bir yapı oluşturduğuna işaret ederek her Yunan hükümetinin bu konuları konuştuğunda ortaya koyduğu kırmızı çizgileri net belirleyeceklerini, öte yandan geneldeki iyimser havadan da faydalanacaklarını ve bunun zaten başlı başına önemli düzeyde olumlu bir etki yarattığını ifade etti. Yunanistan'la devam ediyorum. Yunan Dışişleri Bakanı Ermenistan'da. Yunan Dışişleri Bakanı Gerapetritis, Ermenistan Dışişleri Bakanı Mirzoyan ile görüştü. Görüşme öncesi sözde soy anıtını ziyaret ederken Mirzoyan Atina'dan destek beklediklerini söyledi. Gerapetritis ve Mirzoyan görüşmenin ardından ortak basın toplantısı düzenledi ve Yunanistan Dışişleri Bakanı Ermenistan A B bağlarının güçlendirilmesini ve A B izleme misyonunun Ermenistan'da konuşlandırılmasını desteklediklerini söyledi. Gerapetritis, A B'nin en eski üyelerinden biri olan Yunanistan, uzmanlık becerilerimiz düzeyinde kurumsal diyaloğu güçlendirmek için çalışacak ifadelerini kullandı. Ermenistan Dışişleri Bakanı Mirzoyan da Ermenistan ve Yunanistan'ın tüm alanlarda zengin bir ikili gündeme sahip olduğunu anlattı ve Gerapetritis'in bu dönemde Ermenistan'a yaptığı ziyaretin son derece önemli olduğunu, ayrıca Ermeni ve Rum halkları arasında dostluğun asırlar ve yılların derinliğine dayandığını, Ermeni ve Yunan devletleri tarihin çeşitli dönemlerinde yakın işbirliği içinde olduğunu belirtti. Ermenistan ve Yunanistan'ın son otuz yılda güçlü ve dostane ilişkiler kurduğunu dile getiren Mirzoyan, bu toplantının ekonomiden güvenliğe, savunmadan kültüre kadar pek çok konuyu ele almak için çok iyi bir fırsat olduğunu belirtti. Yılın ilk yarısında yapılması planlanan hükümetler arası komisyon toplantısının çok büyük rolü olabileceğini ve bu bağları Ermenistan'da, Yunanistan'da ve Avrupa Birliği'nde paylaştığımız değerlere dayanarak geliştirmeye kararlıyız ve bu süreçte Yunanistan'dan destek bekliyoruz ifadelerini kullandı. Ve geçiyorum can kardeş Azerbaycan'a. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Fransa'nın Ermenistan'ı silahlandırmasının amacının Azerbaycan'ı sürekli baskı altında tutmak olduğunu belirterek, bugün Ermenistan'ı silahlandıran, destekleyen ve bir sonraki savaşa hazırlayan ülke Fransa'dır dedi. Karabağ sorununda adaletin galip geldiğini belirten Aliyev, biz doğru işlerimizi tamamladık ve adaleti kendimiz sağladık. Ancak ne yazık ki uluslararası aktörler bizim görüşümüzü paylaşmıyor. Tam tersine bizi suçlamaya çalıştılar, üzerimize çeşitli baskı mekanizmaları başlatmaya çalıştılar. Biz bu adaleti uluslararası düzeyde siyasi ve diplomatik bir savaş yürüterek elde ettik. Dolayısıyla zaferimiz bu nedenle daha da önemlidir dedi. Ve Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Azerbaycan'ın batı illerini Nahçıvan Özerk Cumhuriyeti'ne bağlayacak Zengezur koridorunun açılmaması durumunda Ermenistan'la sınırları açmayacaklarını bildirdi. Fransa'nın Azerbaycan'a karşı tutumuna değinen Aliyev, doksanlı yıllarda bu ülkeyle iyi ilişkilere sahip olduklarını fakat ikinci Karabağ Savaşı döneminde durumun değiştiğini belirtti. Aliyev, İkinci Karabağ Savaşı'nda Fransa Cumhurbaşkanı Macron'un kendisini defalarca aradığını dile getirerek fakat hiçbir şey başaramadılar ve savaşı Macron ya da başka biri değil Putin durdurdu dedi. Ayrıca Cumhurbaşkanı Aliyev, Azerbaycan'ın batı illerini Nahçıvan Özerk Cumhuriyeti'ne bağlayacak Zengezur koridoruna ilişkin en uygun seçenek Mehri bölgesinden geçecek güzergahtır ve hem demiryolu hem de karayolu oradan geçmelidir dedi. Ve Azerbaycan'dan Azerbaycan'a, yani Nahçıvan'dan Azerbaycan'a, Azerbaycan'dan da Nahçıvan'a insanların ve yüklerin hiçbir kontrole tabi tutulmadan geçmesinin gerektiği, aksi takdirde Ermenistan'ın sonsuza kadar çıkmazda kalacağı ve bahsedilen güzergah açılmadığı takdirde Ermenistan'la sınırları açmayacağız diye konuştu. Son olarak Aliyev, Ermenistan ile Azerbaycan ilişkilerinin jeopolitik bir mesele haline gelmesini istemediğini, bu iki ülke arasında bir mesele olduğunu ve bunu kendi başlarına çözmelerinin lazım olduğunu belirtti. Ve anlaşırsak barış anlaşması imzalanacak. Anlaşmaya varılmazsa ya müzakereler devam edecek ya da müzakereler durdurulacak. Her iki seçenek de mümkündür değerlendirmesinde bulundu. Ve Kremlin'den dikkat çeken Erdoğan açıklaması. Kremlin sözcüsü Peskov, Rusya Devlet Başkanı Putin ile Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın sürekli temas halinde olmalarına ihtiyaç duyulduğunu belirterek bu temas ikili ilişkiler açısından önemlidir dedi. Rusya Devlet Başkanı Putin'in Türkiye'ye gerçekleştirmesi planlanan ziyaretin tarihi konusunda henüz bir gelişme olmadığını söyleyen Peskov, bunun diplomatik kanallar üzerinden belirleneceğini ifade etti. Peskov, Putin ve Erdoğan'ın sürekli temas halinde olmalarına ihtiyaç var. Bu temas ikili ilişkiler açısından çok önemli. Gerektiğinde onlar telefonda da konuşabilir ifadesini kullandı. Ve son olarak Ukrayna meselesinin çözümünde herhangi bir gelişme olmadığını dile getiren Peskov, barış sürecinde hala boşluk var. Fiilen Kiev yasal çerçevede müzakereleri reddediyor. Özel askeri operasyonu sürdürüyoruz diye konuştu. Ve Peskov, Ukrayna'nın barış formülü inisiyatifinin Rusyasız istişare edildiğine dikkat çekti. Ve İran'ın yeni gizli silahı ortaya çıktı. Menzili tam bin beş yüz kilometre ve Rusya için geliştirildi. Ukrayna Savaşı'nda Rusya'ya daha yakın olan İran, Gazze'de ise İsrail ve onun en büyük destekçisi konumundaki A B D'nin karşısında yer alıyor. Orta Doğu ve Avrupa'daki savaşın yayılması dünya için kabus senaryosu olmaya devam ederken İngiltere'den gündeme birinci sıradan giriş yapan bir haber geldi. İngiliz basını Tahran'ın geliştirdiği yeni silahı İran'ın Rusya'nın Ukrayna'daki savaşı için geliştirdiği yeni saldırı İHA'sı başlığı ile duyurdu. İngiliz basınının adını gizli tuttuğu bir güvenlik kaynağına dayandırdığı haberine göre İran Rusya için yeni yüksek teknolojili bir saldırı İHA'sı geliştirdi. Yeni İHA'nın tamamı kendine özgü V şeklinde bir kuyruğa sahip olan Şahed yüz bir İHA ailesinin bir parçası olduğu bilgisine yer verildi. Yaklaşık iki buçuk metre uzunluğunda ve üç metre kanat açıklığına sahip olan İHA'nın bir araçtan fırlatılabileceğini ve bin beş yüz kilometreye kadar menzile sahip olduğunun tahmin edildiği belirtildi. Ve bu yeni İHA'nın video aktarımı için bir canlı yayın vericisiyle donatıldığı düşünülüyor. Bu tür keşif yetenekleri İHA'nın Ukrayna'nın ön cephesindeki diğer İHA'ların veya silah sistemlerinin vuracağı hedefleri belirlemek için kullanılabileceği anlamına geliyor. Rusya, son günlerde yoğunlaşan ülke çapındaki sivil ve askeri hedeflere yönelik kritik saldırı dalgalarıyla Ukrayna'nın batı destekli hava savunmasını delmeye çalışmak için insansız hava aracı ve füze saldırılarını bir arada kullanıyor. Ukrayna ve batılı müttefikleri daha önce Tahran'ı Moskova'ya Şahed yüz otuz bir ve Şahed yüz otuz altı olarak bilinen yüzlerce tek yönlü saldırı İHA'sı sağlamakla suçlamıştı. Fakat Rusya Savunma Bakanlığı ve İran Dışişleri Bakanlığı bunlara henüz yanıt vermedi. Eylül ayında İran Cumhurbaşkanı ülkesinin Ukrayna'da kullanılmak üzere Rusya'ya insansız hava aracı veya başka silahlar gönderdiğini yalanlamıştı. Ukraynalı bir kaynak yeni tip bir İHA geliştirildiği yönündeki iddianın büyük olasılıkla doğru olduğunu söyledi. Bakalım neler olacak. Vakti zamanı geldiğinde hepsini göreceğiz. Ve geçiyorum yavru vatan Kıbrıs. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Başbakanı Üstel, biz bugün tarihi kanla yazılan bu coğrafyada huzur ve güven içerisinde yaşıyorsak, bayraklarımızın gölgesinde, minarelerimizde susmayan ezan sesleriyle yaşıyorsak bu ana vatanımız Türkiye sayesindedir ifadelerini kullandı. Ayrıca Gazze halkına desteğini vurgulayan Üstel, bugün yanı başımızda zulme uğrayan Filistin halkı o dönemlerde bizim verdiğimiz mücadeleyi veriyor. Allah onların yardımcısı olsun. Bilinmelidir ki acılarını yüreğimizde hissettiğimiz tüm Filistin halkının yanındayız açıklamasında bulundu. Türkiye'den Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne üst düzey ziyaretlerin her zaman önemli olduğunu ve kendilerine güç verdiğinin altını çizen Üstel, bu ziyaretin de son derece önemli olduğunu vurguladı. Başbakan Üstel, biz bugün huzur ve güven içerisinde, bayraklarımızın gölgesinde, minarelerimizde susmayan ezan sesleriyle yaşıyorsak bu ana vatanımız sayesindedir. Ana vatanımızdan ve milletimizden Allah razı olsun dedi. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Yılmaz'ın ziyaretinin yalnızca açılışla sınırlı kalmayacağına dikkati çeken Üstel, yeni Türkiye yüzyılının en büyük projesi olacak elektrik projesini de ele alacaklarını söyledi. Başbakan Üstel, Cumhurbaşkanı Yardımcısı Yılmaz ile ayrıca iki bin yirmi dörtte sağlıktan eğitime, tarımdan ulaştırmaya, turizmden enerjiye, gençlerden kadınlara ve sanayiden iş dünyasına Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni kalkındıracak tüm projeleri de ele alacakları görüşmeler yapacaklarını dile getirdi. Dünyada ve Türk İslam dünyasında neler oluyor? Savunma sanayinde nasıl gelişmeler yaşanıyor? Hepsi ve daha fazlası için takipte kalmaya devam. Bir sonraki videoda yeni konularla tekrar görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.